Merhaba arkadaşlar, Saykodelik T V'ye hoş geldiniz. Ee, bugün white enamel nokta com'u ziyaret edeceğiz. white enamel nokta com'da terk edilmiş bir akıl hastanesini geziyoruz ancak karşımıza değişik sürprizler çıkıyormuş araştırmalarıma göre. Ne gibi sürprizler çıkacak hiçbir fikrim yok. Ben de ilk kez e, şimdi ziyaret edeceğim. Toplam yedi bölüm var burada gördüğümüz üzere part part ayırmışlar. Bu bölümde e, yani bu videoda özür diliyorum. Bu videoda birinci bölümü oynayacağız. Oynayacağız diyorum. Oyun gibi geliyor bana çünkü yani gerilim oyunu gibi hissediyorum. Part biri yapacağız diye ziyaret edeceğiz diyelim. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Gerçekten çok merak ediyorum. Ne gibi sürprizler çıkacak acaba? Evet. Loading süresinin dolmasını bekliyoruz. Evet. Neredeyiz? İçerideyiz galiba. Evet, televizyon mu açılacak? Ne oldu bu? Bir şey başlayacak. Film mi? Çizgi film mi? Bilmiyorum, bakalım ne çıkacak. Çizgi film başlangıcı gibi bir şey sanki. <coughs> Tuhaf bir şey.
In spite of what the graduation speakers say every spring, our town's pretty average.
Bir film gibi bir şey galiba. Bu arada ara sıra böyle öksürebilirim arkadaşlar. Biraz rahatsızım.
Goes for our city, too.
O yüzden kusura bakmayın.
Out of this class of forty, just because it is average, two of these boys and girls will spend some part of their lives in a mental institution.
Evet. Kısa film gibi bir şey galiba. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfurullah. Aklım çıktı. Aklım çıktı. Ay. Ne oluyor? Kim bağırıyor? Ne diye bağırıyor? Anlamıyorum ki. Of. Aklım yerinden çıktı ya. Adamlar ne yapmış böyle? Daha başta böyleyse içeride arkadaşlar Allah bilir neler çıkacak. Şimdiden hazırlıklı olalım o zaman. Öyle diyeyim yani. Başlangıçta böyle bir atraksiyon verdiyse içeride ne olur bilemem. Allah bilir nelerle karşılaşacağız içeride. Kim bağıracak, kim böğürecek artık. Bilmiyorum da şimdi başlayacağız galiba. <clears throat> Evet, tanıtımı da yaptı. White Enamel.
Müzik bir tuhaflaştı. E, ne yapıyoruz? Kapı olması lazım. Bura mı kapı? Değil. Pencerelerde bir şey var. Bura mı kapı var ya? Pencerelere bakıyorum. Ben bir şey göremiyorum. Acaba pencerelerde mi? Bura mı? Burada bir şey. Heh, kapı mı bu? Evet, kapıyı bulduk arkadaşlar. Girelim içeri. Girelim mi? Hadi girelim. Giriyoruz. Ya Allah bismillah. Neler çıkacak karşımıza gerçekten biraz da ürkütücü bir senaryo. Yaparım şöyle ışıklar da. Ya Allah bismillah diyelim, içeri dalalım, neler olacak hiçbir fikrim yok. Bu nasıl bir müziktir be? Tövbe estağfurullah. Müzikten soğutur adamı ya. E, ne var burada, kapılar var, girelim kapıyı. Ne yapıyoruz? Aha. Bir şey var burada. Lan ne oluyor oğlum, camını niye kırıyorsun? İnsan gibi girsene içeriye. Tövbe estağfurullah. Heh, tıkla tıkla, belki biri çıkar oradan. Tövbe estağfurullah. Önce camı kırıyor, sonra kapı tıklatıyor. Tuhaf mıdır nedir ya? Hadi gidelim içeriye. Ne var burada, bir şey var. Bunu mu? Çekmece mi karıştıracağız ya? Bu mudur? Aha, bu, bu çekmece. Bir dosya çıktı. Glenfield Psychiatric Hospital, Maryland State Institute for Criminal. Bu da hastanenin tanıtımını yapıyor herhalde. Evet. Evet, hastanenin broşürü gibi bir şey diyebilirim. Neyse geçelim bunu şimdi. Bunu mu takıyorsun? Aha taktık. Hadi bismillah. Ha, ses şeyiymiş bu ya.
Social work,
Ben dedim duvara projeksiyon mu yapacağım?
State Hospital, January twenty-fourth, nineteen seventy-two, in regard to patient. Dear Missus The above named twenty-nine-year-old white, divorced, unemployed male.
Has expressed an interest in becoming a resident at West Street. It is the worker's impression that although Miss is at times
Vallahi bir şeyler diyor ama ne dediğini anlamıyorum çünkü çok hışırtılı geliyor.
sharp with friction, quick-tempered,
Anlaşılır kelimeler söylemiyor.
stress has visibly increased from the time of his admission to Danvers State Hospital.
Vallahi ablamız bir şeyler dedi ama ben hiçbir şey anlamadım. O, o bismillah, ne geçti oradan o siyah dumanlar ne? Hikayeler nereye gidiyor böyle? Gerçekten tüylerim diken diken olmadı desem yalan olur. Çok ilginç bir deneyim. Bir de yani web tabanlı olması güzel, hani her isteyen girebilir, indirme derdi yok. Sadece web sitesi üzerinden ziyaret edilebiliyor. Gidelim bakalım. Aha başladı gene. Ben bu sesten inanılmaz tırsıyorum. Evde de kimse yok, inanılmaz tırsıyorum şu an. Gerçekten. Sandalyeye mi tıklıyoruz? Evet. Tıkladık, ne oldu? Allah geldi. Kimsin sen? Kimsin sen bacım? Tövbe estağfurullah. Ay. Kim bu? Bindi gitti. Gidiyor. Kimsin sen? Gitti. Vallahi gitti. Tövbe tövbe. Aa sedye çıktı. Sedye ne geziyor burada? Allah'ım kalpten gideceğim. Of. Çok ürpertici böyle tüyler diken diken bir şeyi sedyeye geri soktuk yerine, biz de odaya girelim artık, bir şey yapalım. Kolaçan edelim ortalığı çıkacağım. Girdik. E, ne yapıyoruz? Arkada bir görüntü mü belirdi? Ben mi halüsinasyon görüyorum? Yok, evet görüntü belirdi. Birinin bileğini sarıyor hemşire. Bileğini mi kesmiş manyak? Ne yapmış? Bileğini sarıyor herhalde. Deliler hastanesi olunca akla ilk o geliyor bilek sarınca. Herhalde bileğini kesmiş. Manyak. Arkadaşlar gerçekten gerilim yaşamak istiyorsanız özellikle e, hani gece kulaklıkla bunu yapabilirsiniz. Gerçekten müthiş oluyor. Yani o sesler, o görüntü falan. E tabi hani efekt olduğunu anlıyorsunuz ama bir anda verince çok değişik oluyor. Kim tövbe estağfurullah. Aa. Sen nereden çıktın? Sen kimsin ya?
Tavsiyem yani gerilim istiyorsanız gece oynayın. Şey, oynayın diyorum, hep oyun gibi şey yapıyorum. Gece ziyaret edin bu siteyi. Kulaklık takın. Gerçekten sınırsız gerilim yani. Yeni bölüm. Bence güzel yani. Gerilimi de iyi vermişler aniden böyle vererek. Korkutuyorlar, bir sıçratıyorlar yani. Evet. Çıkışa mı geldik? Ne oldu? Ne yapıyoruz? Bu ne? Kamera mı o? Evet, kamera. Açalım bakalım neler var. Ocak var. O ocak ne ocağıysa. Söndü. Bir video oynatılıyor kamerada. Da, ne videosu bu? Onu çözmeye çalışıyorum. Ambulans gidiyor. Ambulans mı? Evet, ambulans. Evet, sedye, sedye de var. Ambulans var. Da kime gidiyor? Aa, gezdiğimiz akıl hastanesi bura. Hemşire çok endişeli. Ne yapmış ki o? Kim o? Bu bileğini sardığı manyak olabilir mi acaba? Bileklerini kesen vatandaş mı? Kadın baygın galiba. O, o çüş çüş çüş. Bütün hortumu kadının burnuna sok. Ay. Bakamadım. Ay. Kaç metre hortum soktun kadının burnuna? Vicdansız hemşire. Kaç metre hortum soktu? Iy, bakamadım. Ne iğrenç bir şeydi. Bu kadın. Bu. Aha. Bileğini kesen manyak buymuş. E o zaman hortumu hak etti. Hortumu yiyen buysa tabii, bilmiyorum. Değişik kadın da olabilir. Evet, gezdiğimiz yerler buralarmış. Tabii artık terk edilmiş olduğu için. Vay tonton teyzem var. Ne yapıyor o amca, ne yapıyor öyle? Biriyle konuşuyor. Ee, aleykümselam amca, aleykümselam. Birine selam etti ama.
Bitti. Video hemşire çıktı. Tekerlekli sandalyede bir amca var. Onu götürecek mi? Ne yapacak? Evet. Çıktık dışarıya. Kapıdan biri bakıyor bize. Evet, galiba part birin sonuna geldik. Tahminimce. Çünkü bitiş gibi hissediyorum. Dışarıdan bakıyoruz. Yukarı doğru çıkıyor. Yukarıdaki pencerede aa teyze var. Tonton teyze. Hadi kaç kere teyzem, geri kaç. Olay şurada. Pencerede. End of part one. Evet, bitip gittiler yani. Part one yazması lazım. Evet, end of part one. Evet arkadaşlar, birinci bölüm burada sona eriyor. Bana vakit ayırdığınız için hepinize teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ve eğer videomu beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.